Takımlar böyle. İstiyorsanız iddia koyalım ortaya.
İddia mı?
Hayda.
Ay.
İddiam yok.
O zaman ben bir tane iddia koyuyorum. Kazanan takımdaki herkese bir tane Battle Pass. Yani 1500 VP.
Oy.
Oy.
Şefim çok tryhard oynuyor.
Oy.
Oy.
1450 ya.
Beni biliyorsun şef.
Oyunu sana öyle yazıyordu. En ucuzu. <laughs> Selamlar millet. Bugün Valorant'a yeni gelen map'i ilk defa oynayacağız. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Videoya girince bacağını indir, ne oldu lan? Saygımızdan mı?
Söylesene bacağımızı Saygısızlık olmasın.
Deseniz ya. Ceketimi çıkarabilir miyim? Valorant'a yeni gelen map'i hiç oynamadım. Daha önceden videosunda çekmemiştim. Şimdi bugün kendi aramızda 5 vs 5 ödüllü kapışacağız. Kazanan arkadaşlar da kazanan takımda herkes 1500 Valorant points alacak. Bunu da oynasandan yapacaklar. O yüzden şimdi başlayalım. Let's go. Evet, bu arada ben bu ekranı gördüğüm an dedim ki bu Overwatch'taki ne haritasıydı arkadaşlar? Günün sorusu. <laughs> Dorado muydu?
Dorado.
Evet, Dorado.
Hemen bir jett alalım. Jett aldım çünkü bence harita aşırı böyle Marshall map'i gibi duruyor. Bir iki gezdik haritada azıcık. Sanki Marshall'ınız olsa böyle her angle'dan. Ne oluyor lan? 5 en... <laughs> Yapabiliriz bu arada he. Al.
Hadi bak.
Hadi bakalım. Takım trollde smoke yok, heal yok. Bir tane chamber olsa mıydı acaba Rip?
Olur.
Smoke'umuz da yok.
Slorty bir tane de smoke olsa mıydı?
<laughs>
<laughs> Alayım. Ne alayım? Omen mi alayım?
<laughs> 5 entry'den VCT kompuna. Bunu CS'deki hangi haritaya benzetiyorlardı onu anlamadım. Inferno mu?
Inferno'ya benzetiyorlar.
Inferno.
Yok abi, Overwatch'taki Dorado ya direkt. <laughs> Ya. <laughs>
<laughs>
A'ya.
Sağında biri var ama sağ. Ah be.
Ah be.
Enti.
NT.
İyi.
Enti.
Öyle bir site var ki nereye smoke atacağım hiçbir fikrim yok.
Şurada mı patlatayım?
Şuraya atarsın smoke.
Burada patlat hemen şurada.
Aynen oralara.
Ananı satayım benim. Abi.
<chuckles>
Olmadı işte.
Ya kurt kamera var. Gördü sizi. Çok uzakmış lan, yanlış yerden attım.
Burada da bir şey var mı?
Yukarıda, yukarıda gördüğünüz adamı. Şuradaki kutu üstünde.
Ben bir şey anlamadım ki.
80 Sage.
Abi bu ne? <laughs> What the fuck? Yani site zaten çok geride. Biz burada kaldık aslında.
Evet.
Site'e hiç girmedik.
Boşuna dedi ya.
Kör oldu.
Oğlum bol çekti.
3 burası.
Yeşil atmış.
Ulan neredesin lan?
Neredeyim bilmiyorum. İki double door.
Bekle. Arka geliyor.
Çok iyi, double door pushlayacak.
2.
Bekle, yardım geldi.
Nerede ki adamlar?
Ah niye beklemedim?
Biri sol. Nice.
NT NT. Çözmeye çalışıyorum hala. Hiçbir şey anlamadım. Ama bak site'lar hep çok geride. Bence bir yere kadar kontak oynayıp sonra patlamamız lazım. Şurada ses verince 5 olurlar yani direkt. Yani şuraya bak. B de öyle.
Tamam, şuraya kadar gidelim. Benim kurtun flash'ımla oynayalım. Çık gidelim.
Flash ver. Atmıyor mu flash?
Nice. B pushluyor. Bir tane daha pushladı.
Kör oldu. Onlara bakacağım.
Heal var mı?
Var.
Bir tanesi buradan ya da arkadan gelecek. Dikkat.
Burada burada site.
Oğlum ah.
Arka dikkat. Ah be. NT.
Yakın sağ yakın sol yakın.
Oğlum atamadım ya.
Sage soldaydı aynen orada.
Oğlum mal oldum ya.
Helal. Side'ı çekmişseniz Esma. Var var.
Helal lan sana.
Helal be sana.
Oğlum ben neredeyim?
Ay ay ay.
Ben nereden geçtim? <laughs> Flank atacağım diye.
O Cypher nereye saklanıyor?
Şehir turuna çıktım. Map'i anlamak inanılmaz zor olunca.
Var. Mid push, mid push, hepsi mid push. Beyler yardım.
Spike bendeymiş, geri döndüm.
Kaldırdı. Arkadan geliyor.
Ben fena flankteyim.
Bayağı.
Burada iki var. Jett, Brim.
Karaladım onu. Helal.
Ay.
Let's go.
2, 3, 4, 5 koşuyor. B koşuyor. Koştu.
Kamerada şu an. Kamerası beni gördü.
Üçü de burada, üçü de burada.
3 de orada.
Heal'ım var.
Çok iyi. Bir tane daha.
Geldim heal vereceğim.
Nice. Bir tane daha var.
O da orada.
Helal.
Kutunun arkasında.
Helal.
Vay.
Bir tanesi lurk atıyor bu. Double log burada.
3 tane var burada. 2 tane galiba.
110 vurdum Cypher'a, arka geliyordu.
Brim'e de 110 vurdum ben.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Önümde önümde.
Nice.
Brim de bir can. İkisi de A'da.
2.
Operatör.
Ya 100 vurmuşum ya.
NT NT.
Çok bir yer yok aslında ya. Ben B oynasam. Sen şuraya trap atsan Chamber. Komple giremiyor. A'da iki tane yer kalıyor.
Var.
Döndüm be.
Var da.
Patlatma. Tamam da olur.
Kurt atayım.
Daha piklemeyebilir.
Geldi yakın.
Bir tane double lock.
Let's go. Alalım mı maçı ya?
Aldık bile.
Harbi alalım.
Revive alacak.
3.
Revive alacak.
Aldı.
Ben B'yi saldım ha.
Arıyor.
Crossluyum. Trap'e smoke
Burada
Yakın sağ.
attı. Trap smoke attı.
burada.
Reload'a gittim, cross'u kaldı. Sağ yakın o.
Side'a girdi o zaman. A'ya girdi.
A'ya girmedi, bakıyorum.
Bilmiyorum ki.
Nice. Let's go.
Helal. Bu kadar.
İşte bu. Harita bu arada çok güzel bence. Ne düşünüyorsunuz?
Tam savunma map'i ya
Tam
Değil mi?
bence.
Bence de
Bence de.
olarak bayağı savunma yapıyor.
savunma.
Hı hı.
Var.
A var. Crossluyum. Baitlerim sana.
Ben de AWP cross'uyum.
Yakın.
Double door var bir tane.
Bir tane daha, iki tane daha.
De burada. AWP'yi alsanıza, iki tane AWP oynayın.
Nereden?
Aynen öyle.
Aldım, aldım bir tane.
Let's go.
Al sessiz.
Kalabalık.
Var.
Ya bak Sefon gel. Çok var daha.
Allah Allah. Bir tane burada var.
Spike.
Bir tane burada var.
Mid var.
Oğlum arkamda.
Timing yedim evet.
Cypher'ı bilmiyorum.
Last B'de, last B'de.
Helal.
Reis çok yanlış bir tercih olmuş.
Kocaman map bu arada harbiden.
Bilmediğin haritada bilmediğin hero olmuyormuş.
<laughs> Bence hızlı A.
Gideyim ben. Double lock'dayım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor.
Siz A mı B mi oynayacaksınız? Sen A gitsene Kaan.
Ben
A mı gideyim?
Ha.
Değil.
Direkt buradan bakacağım ya. Kamera atıyor da oraya.
Hocam arkandayım.
A koşuyor, A koşuyor, A koşuyor.
Koşuyorum ben de koşuyorum.
Girdi A.
Helal.
Giremez, girmediler. Can lazım bu arada.
Beraber oynarız ya, gel gel.
Cypher mid'de.
Mid mid mid.
Cypher mid'de.
Mid neresi?
Şey trap'imin olduğu yer.
Trap'in olduğu yer.
Ha şu. Biz buradan mı gidiyoruz?
Ben heal'a geldim.
Evet, aşağıdan gelebilir.
Tamam, A'dan açıldı, A
Önünde biri.
Oğlum çok
yok.
Önünde biri.
güzel harita.
Birisi de mid tarafında bir yerde.
Önündeydi zaten.
Çok iyisin sen. Ultisi var bu arada.
Arkandayım Batu abi.
Nice.
Helal.
Vay.
Helal be.
Döndük. Aynen öyle.
Şimdi map'i öğrendik, kol verim. Atakta ne yapıyoruz?
Atakta kol lazım.
Bence B'ye hiç gitmeyelim. B'de operatörü onlar da sevmiştir artık.
A'ya gidelim ya.
A split yapalım.
Bence şu smoke'u bekleyelim. O sırada birisi fake atsın şuradan bir yerden.
Şu duvarı kıralım o zaman bu.
Sonra smoke'tan yürüyelim.
Duvarı kırmaya gerek yok. Onun üstüne gidiyor ya.
Ben kurt falan atıyorum o zaman buradan.
Biliyor musun onun üstünden?
Şuradaki Cypher'ı unutmayın bu arada.
Evet.
Her el orada.
Okey.
Ben yürüyeceğim bu arada. Şöyle.
3 main oynayın, biz 2 mid gelelim.
Buraya bakıyorum.
Bir şey yapma.
Helal. Double lock.
Wall çekti.
Wallbang nasıl o kadar kolay geçiyor lan?
Aa buradaki. Nice
Nice.
Nice.
nice nice.
Gidelim A'ya, gidelim gidelim gidelim.
Bir tane mid vardı.
Side vardır ya.
Side sağa dikkat.
Side.
Buraya dikkat etsene.
Kutudan falan sıkabiliyor bak, dikkat oraya.
Arka geliyor bir tanesi.
Evet, bakacağım.
Sıkı dikkat. Nice.
Yok.
Hoş.
Gel side.
Side sol arkası.
Smoke.
Helal.
Helal.
Arka. Değil galiba, bilmiyorum.
Körüm var.
Birim orada, birim duydum.
Helal.
Site'da.
Kör
Bekle bekle bekle.
Nice be, helal be.
Helal be.
Helal lan size.
Let's go.
Vallahi helal olsun size.
İyi aldım.
Çok iyi. Şimdi defansta vermiyoruz zaten. Bizim map.
Vermedik vermedik.
Gaza gelmeyelim.
İmkan.
Full focus <laughs> alalım bitirelim. Şuraya kesin trap at ya. Bak buraya trap atınca hiçbir yere gidemiyor.
Attım attım.
İki yer kalıyor. Bir burası bir burası.
Ben de şu mid'i tutayım o zaman.
A koşuyor, A koşuyor. En az 4.
A A A A.
Helal sana. Helal lan.
Yılım var.
2.
2 daha var orada.
Galiba.
2. Wall arkası. Cypher da şurada.
Ay! Girişe bak Johnny.
Johnny. Yatarım yatarım, son anda bir kalkarım ufaktan.
500 VP.
Neyim ben? <laughs> 1500 VP. Elinize sağlık, çok sağ olun. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace. Hadi Allah.